Merhaba sevgili takipçilerimiz, sevgili izleyenlerimiz. Temel Irmak'la gündeme hep beraber hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum sizlere. Yanımda çok değerli Marmaris'in sanat deyince, sinema deyince, tiyatro deyince akla ilk gelenlerden Umur Özlüer var. Hoş geldiniz Umur abi.
Hoş bulduk. Ee, temel sevgisinden dolayı abartır. Ben her zaman sordukları zaman Marmaris'te neler yapıyorsunuz? Ben diyorum ki sanat hamallığı yapıyorum. Bizim görevimiz o, sanata hamallık yapmak.
Efendim Umur Bey gerçekten Marmaris'te sanatla ilgili muhteşem hizmetleri oldu. Gerek geçmiş dönem belediyelerden, yönetimden veto, veto yemesine rağmen o şevkini kırmadı. Sanat, sanat dedi. Marmaris'te başladığı etkinlikleri İstanbul'da bile sürdürdü. Değil mi Umur abi? Biraz o konuyu biraz...
E, haklısın ama e, bir kere sanata hiç kimse veto çekemez.
Evet.
Veto çekmek kimsenin haddine değil. Aslında o geçmiş dönemlerde sanattan uzak duran belediyeler maalesef e, halka sanatın ulaşmasına engel olarak e, görevlerini yapamamışlar ve halk da zaten e, ne kadar süre geçerse geçsin biraz geç anlamalarına rağmen o olayı değerlendirerek veto e, e, o insanları veto etmiştir. Dolayısıyla evet, dolayısıyla o insanlar şimdi yok.
Halk, halk da onları veto etti diyorsunuz. <laughs>
Şimdi sanatla e, ve kültürle daha yakından ilgilenen bir yönetimimiz var. Ve bu yönetimimizin en güzel tarafı da her şeyden önce güler yüzle diyalog kurulabilmesidir. Yoksa gayet tabii ki her düşündüğümüz şeyi gerçekleştirmenin imkanı yok. Çünkü biz ütopik düşüncelere, yani Marmaris'i asırlar ötesinde götürecek düşüncelere sahibiz ama bütün düşüncelerin hayata geçmesi günün olanaklarıyla mümkün.
Umur Bey, dünyayı saran bir koronavirüs var. Ülkemiz de bundan etkilendi.
Evet, evet.
Ama gerek hükümetin gerek Sağlık Bakanlığı'nda aldığı önlemlerle fazla bir şey olmadı ülkemizde. Öyle bir tedirgin olacak, insanlar rahatsız edecek bir, Allah'a şükür bir şeyle karşılaşmadık.
Yani başka ülke,
Sizin korona günlüğünüz nasıl geçti? Marmaris'te korona var mıydı? Siz nasıl korona karantina günleriniz nasıl geçti?
tabii başka ülkelere nazaran Türkiye e, önceden ve e, gerekli önlemleri alarak e, ve halkımız da bunlara uyarak daha hafif geçmesi sağlanmıştır. Bu günler içerisinde e, hepimizin bir iç yolculuğa e, çıkarak kendini ve çevresini muhasebe imkanı e, doğmuştur. Bundan dolayı da e, koronanın zararları olduğu kadar da yararları mevcuttur. Biz artı altmış beş olarak <laughs> yaklaşık e, on beş, on altı, on yedi Mart'tan beri e, tamamen e, ev e, hayatıyla geçirdik bu günleri. E, mümkün olduğu kadar uyumaya çalıştık. Çünkü biz topluma örnek olacak insanlarız. Öncelikle bizim bu koşullara uymamız gerektiğini düşündük. Ve e, bol bol e, yemek yaparak, yeni mutfak e, laboratuvarlarında deneysel yemekler yaparak, arşivlerimizi toparlayarak, yazarak, çizerek ve e, eşimle beraber onun da sanat atölyesi ve bahçeyle ilgilenerek bu günleri e, geçirdik, e, birikimle geçirdik. Ama tabii e, tam on beşinci yılında ve üstelik de ilk kez on beş yıldır ilk kez Marmaris Belediyesi işbirliği sağlanarak hayata geçirmekte olduğumuz Uluslararası Marmaris Kadın ve Sanat Festivali on üç Mart'ta açıldı. Sanat engel tanımaz diyerek on üç Mart'ta açtık. on dört Mart, on beş Mart ve on altı Mart'ta alınan genel önlemler dolayısıyla sergilerimizi maalesef sanal dünyaya taşımak zorunda kaldık. Ve otuz Mart'a kadar sürecek olan yirmi yedi Mart'ta da Dünya Tiyatrolar Günü ile burada yaşamakta olan çok ünlü bir sanatçımız, bir duayenimiz var. Altan Karındaş'a saygı gecesiyle e, taçlanacak olan ve onun e, çok meşhur oyunlarının sergileneceği e, bir geceyle sonacak olan e, şeyimiz, festivalimiz maalesef on altı Mart'ta sanal dünyaya taşındı. Hiçbir şeyi iptal etmedik, her şeyi ileri bir tarihe erteledik ve on beş Nisan Dünya Sanat Günü'nde Dünya Sanat Günü'nü sanal dünyada bir sergi açarak sanat engel tanımaz diyerek kutladık ve bu sergi şu anda on beş Nisan iki bin yirmide açıldı, on beş Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar devam ediyor. Yani kesintisiz sürekli sanat sloganıyla hareket ediyoruz. Bu çalışmalarımızı da e, önümüzdeki günlerde yeni projelerimiz var. Onlarla e, artık normalleşme süreci içerisinde e, Eylül ayında e, sanata ev sahipliği yapan mekanların, e, galerilerin, Marmaris Kültür ve Sanat Evi Galerisi'nin, belediyenin ve Armutalan Kültür Merkezi'nin açılacağını düşünerek de yeni bir proje gerçekleştirdik. Bu gerçekleştirdiğimiz proje korona kahramanlarına saygı ve sonsuz teşekkürler şükran sergisi. Biliyorsunuz korona ile mücadele eden en ön saflardaki insanlar sağlıkçılardı, Kamu personeliydi ve o sırada gerek lojistik gerek tedarik sektöründe hakikaten hiçbir eksiğimizi koymayan tedarikçilerdi ve basın mensuplarıydı.
Vefa, Vefa grubu, evet.
Ve basın mensuplarıydı. Ee, bu yerel yönetimlerin de hiçbir hizmeti aksatmaması takdire şayandır. Ve biz bütün onlara teşekkür eden e, bir korona kahramanlarına sonsuz teşekkürler ve şükran sergisi etkinliklerini programladık. Bu etkinliklerin içinde kitap günleri, yazar imza günleri e, ve söyleşiler, belgesel film gösterimleri, sağlıkla ilgili hazırlanmış belgesel film gösterimleri ve sonunda da bir e, konser var. Bu konserleri ve bu programı bir Eylül yirmi bir Eylül Dünya Barış Günleri arasında programladık. Bu konuyla da ilgili belediyeye Kalimerhaba Derneği olarak müracaatımızı yaptık. Onlar da hükümetin ve dolayısıyla Marmaris Kaymakamlığı'nın e, açıklayacağı tedbir programı çerçevesinde her türlü desteği e, vereceklerini söylediler.
Korona şey, evet.
Bu çok hoş bir şey.
Evet.
Yani zaten böyle olması lazım. Çünkü sanat biliyorsunuz e, genel bir politikası vardır ama e, partisel bir politikası yoktur. Sanat herkes içindir.
Evet, doğru. Umur Bey, güzel bu enerjinizi görüyorum, tebrik ediyorum. Bu yaşınıza rağmen Marmaris için bir şeyler yapmaya uğraşıyorsunuz. Ben sizi yaklaşık yirmi beş yıldır tanıyorum. Ve hep Marmaris için çalışıyorsunuz. Yani bu çalışmanızın karşılığınızı ya alabilir mi? Kuru bir teşekkür eden oluyor mu yetkililerden? Umur Özlüer, Temel Irmak, Sadi Tombullar, işte Ahmet Kocabıyıklar, işte Azmi Özkanlar. Bu Marmaris için çalışıyoruz. Biz bir şeyler yapıyoruz. Gazeteci olsun dediğiniz gibi gerek Marmaris'te de yaşayan bir sürü sanatçı insanlarımız var. Yıllardır biz on beş yıl bir geri ötelendik. Ben on beş yakın, on beş yakın diziye oy-, dizide oynamışım. Ee, Selma Hanım'ın sayesinde Tiyatro'da da oynadık. Rahmetli Celil Yağız'la beraber burada tiyatroda oynadık ama Marmaris'te ben sanatın şu aşamada tam yerinde olduğunu düşünmüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz?
E, bu e, kolay bir iş değil. Yani e, her ne kadar üzerinde yaşadığımız toprakların e, beş bin yıllık sanat konusunda geçmişi varsa, ta Dionysos şenliklerinden bu yana e, günümüz koşullarında bu mirası canlandırmak, yaşatmak hiç kolay bir iş değil. Demin sordunuz, yaşınıza rağmen bu yaş olayına çok takılıyoruz, onunla ilgili ayrıca konuşacağım. Ee, Bu e, enerjinin kaynağı yaşla ilgili değil. Bu enerjinin kaynağı sevda. Bu sevda Marmaris sevdası ve e, birikimimiz olan kültür sanat konusundaki imkanlarımızın Marmaris adına değerlendirilme sevdası. Biz doksan beş yılında İçmeler'de İçmeler Belediye Parkı'nın açılışını gerçekleştirdiğimiz zaman e, sahnede yüz yirmi kişilik bir orkestra vardı. Şef Gürel Aykal'dı ve e, solist Suna Kan'dı. E, o zamanın, o dönemin bütün A protokolü dahil yaklaşık beş bin kişiye yapılmış bir açılış. Arkasından e, festival, e, İçmeler Sanat Sokağı şenlikleri, o şenliklerde binlerce insana otellerin e, Türk mutfağını tanıtan yemeklerin dağıtılması, sokağa kurulan standlarla el sanatlarının gerçek anlamda, yani sanat sokağı adı altında işporta sokakları değil, gerçek anlamda sanat sokağı. Ki bu sanat sokağında e, halıcılarda müze kopyalarını dokuyan Ayten Biricik Ankara'dan gelmiş müze kopyalarını dokuyor. Öbür tarafta dünyaya düşen, geçenlerde de büyük olay oldu, insanlar arıyorlar gök taşları. O gök taşlarından yontular yapan metal yorulma uzmanları, hakiki e, turistik değil, e, ebru yapan insanlar, e, her köşesinde sokağın bir müzisyen, sokakta akşamları e, Türkçe altyazılı Muhsin Bey, e, Türkçe altyazılı yabancı filmlerini oynadığı ve İngilizce altyazılı Muhsin Bey filmlerinin oynadığı açık hava sinemaları. Yani böyle bir sanat sokaklarını gerçekleştirdiğimiz zaman e, İçmeler Marmaris, kafasında sanat çiçekleri açan, insanların yaşadığı, iş yaptığı ve yerleştiği bir yerdir diyorduk. Yani e, Marmaris'in bu özelliğini o yıllardan beri vurgulamaya çalışıyoruz. Tabii sanat çiçeklerini ben o zaman bir insan kafasının içerisine ekmiştim ve onlara gözüm gibi bakıyordum. Ancak buranın toprağına ektiğimiz sanat çiçekleri e, bir kişinin bir saksıya bakmasıyla değil, herkesin bakımıyla ancak yeşerebilir, gerçekleşebilir, hayata geçebilir. Dolayısıyla e, insanların Marmaris'te öncelikle turizmden hayatlarını kazanmalarının e, Sürecini yaşıyoruz. O süreç bittikten sonra ki bu şu anda seksen yedide biz e, burada yerleşik düzeni kurmuşuz. otuz üç yıl bitmiş. Demek ki bir on yedi yıl daha veriyorum. Yarım asır sonra, elli yıl sonra insanlar kazandıklarını kazanacaklar. Gelecek ve geçim kaygıları kalmayacak. O zaman e, artlarına bakacaklar, yatırımlarına bakacaklar. Arsaların, paraların, bileziklerin, evlerin, arabaların artık kendileri için bir şey ifade etmediğini görecekler. O zaman diyecekler ki acaba biz toplum için ne yapabiliriz? Geleceğe ne miras bırakabiliriz? İşte o zaman gerçek anlamda Marmaris'te sanat tekrar doğacak, tekrar yaşayacak, tekrar alkışlanacak ve e, o insanlar her biri bir sanatsever olarak sanatın sponsorları olacak.
Sizin şimdi bu e, başta anlattınız ama e, toparlarsak e, kaymakamlığın normal normalleşme sürecine göre size bir tarih verilecek. Siz de o tarihe göre sanat etkinliklerine evet.
Şöyle biz bir Eylül'le bir Eylül'le yirmi bir Eylül arasında bu normalleşme sürecinin gerçekleştiğine inandığımız için ve o tarihlerin de Dünya Barış Günleri olması dolayısıyla ve yıllardır biz bir barış festivalini gerçekleştirmemiz dolayısıyla o tarihleri hedef olarak aldık.
Evet. Evet.
İnşallah olağanüstü bir durum çıkmaz. O normalleşme süreci gerçekleşir. Gereken izinler alınmış olur. Biz müracaatlarımızı, ön müracaatlarımızı yaptık.
Evet.
Ama o izinler alındıktan sonra da bunları hayata geçiririz. Şu anda varsayın ki Allah korusun bu birdenbire açılma dolayısıyla hepimizin endişe ettiği bir tekrarlanma oldu. Tekrar eski önlemlere doğru dönüldü. O zaman bile programımızı ertelemiyoruz. Ne yapıyoruz? Sanal dünyada devam ediyoruz.
Evet.
Ama şu anda o tarihler için sanat adına rezervasyon yaptıran, e, otellerde yer ayırtan ve eserleriyle özgeçmişlerini yollayan insanlar var. E, ve bu etkinliklerimize katılmak için hiçbir e, ücret talep etmiyoruz. Tamamen halka açık, ücretsiz, sanatçılar da ücretsiz olarak katılıyor. Ee, özgeçmişlerini, eserlerini, kendi fotoğraflarını bize yolladıkları takdirde biz onlarla temasa geçip organizasyonlarımızı tamamlamaya çalışıyoruz.
Neler olacak içinde bu sanatı bir açarsanız.
Karma Güzel Sanatlar sergisi olacak.
Evet.
Resim, seramik, heykel, yontu, ahşap, el sanatları. Öbür tarafta film gösterimleri olacak, belgesel film gösterimleri olacak. Halkı bilinçlendiren ve bu yaşadığımız olayların belgesel haline dönüşmüş film gösterimleri olacak. Yazarların kitap imza günleri olacak, şiir söyleşileri olacak, e, kitap tanıtımları olacak, e, konser olacak e, Armutalan Kültür Merkezi'nde ve e, Bu organizasyonları yaparken ki e, bugün de biliyorsunuz Dilek Hemşire'nin e, hayata e, veda ettiği ve e, toprağa verildiği gündür. E, o etkinliklerde korona savaşında hayatını kaybeden insanlardan herhangi bir şekilde desteğe ihtiyacı olanlara da e, değerlendireceğimiz ürünlerin e, satışlarını aktarmayı planlıyoruz.
Bu sanatçılar e, Türkiye genelinden olacak. Sadece Marmaris'ten değil, dünyadan da.
Dünyadan da gelen var.
Onu da işte izleyicilerimizin tam anlaması için.
Dünyadan. Yani Kazakistan'dan gelen var, Azerbaycan'dan gelen var, Yunanistan'dan gelen var, eser gönderen var, Almanya'dan gelen var.
Evet. Evet.
Yani geçmişe baktığımız zaman Şili'den katılım var.
Programımızı izleyip de katılmak isteyenler için de bir iletişim adresi verebilir misiniz?
Tabii e, umuriko et hotmail nokta com'a bana e, mail yollayabilirler, e, bilgi alabilirler. E, zaten e, Kalimeraba'nın telefonunu bilmeyen yok.
Evet.
sıfır beş otuz iki üç yüz on dört seksen sekiz otuz sekiz numaralı telefondan da şahsen bilgi alabilirler.
Size ulaşabilir.
E, sanat paylaşılınca bir değer kazanıyor. Dolayısıyla herkesi bu etkinlikleri paylaşmaya davet ediyorum.
Umur Bey ile biz bu sanatı takip edeceğiz ve sık sık beraber olacağız ve insanları bilgilendireceğiz. Yapılacak mı, yapılmayacak mı, yapıldıysa nasıl yapılıyor? Bunu sık sık e, T E M T V ekranlarına getireceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Umur Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben de sanatsever T E M T V'ye teşekkür ediyorum. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.
Turist Ömer selamımızı yapıyoruz. Onu da rahmetle anıyoruz.